Özellikle ilk düzenleme hangi alanda gelmesini bekliyorsun? Yani ülkemiz özelinde soruyorum. Yani
İşte burada aslında Financial Action Task Force'un um, recommendation'larına uymamız gerektiği için Türkiye olarak ilk önce ben orada bir değişiklik bekliyorum. Mesela ne var düzenlemelerin içinde? İşte bu e, kripto para alım satım yapan kişilerin kimliklerinin belirli olması, bunlara bazı işte işlem limitleri dahilinde e, mesela bankaların, ödeme kuruluşlarının şu an bildirim yükümlülüğü var Türkiye'de MASA, Mali Suçları Araştırma Kurulu'na. Bunun gibi e, bu kripto varlık borsalarının da belli başlı işte şüpheli işlem bildirimleri yapması gibi yükümlülükler öngörülecek diye ben düşünüyorum. İşte burada da ilk önce bence bu hem işte değiş tokuş yapan borsalar hem de saklama platformlarına ilişkin bazı kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik düzenlemeler gelecek diye düşünüyorum.
öncelikle bir tanım yapılması gerekmiyor mu sence de? Yani bir ne olarak tanınacak bu kripto paralar?
Aslında bu tanım meselesi daha çok vergilendirme sebebiyle ortaya çıktı. Yurt dışındaki birçok örneğe baktığımızda bunu virtual asset olarak tanımlıyor işte ya da virtual coin diyor, token diyor. Yani bunları bir sanal birim olarak tanımlıyor ama arka planda bunun emtia mı yoksa işte sermaye piyasası aracı mı yoksa ne olduğuna ilişkin o kadar da açık bilgiler paylaşmıyorlar. Çünkü bir kripto para tanımı yapıp her şeyi onun içine sokmak mümkün değil. Bu tanımlama konusunun da bu kadar önemli olmadığını düşünenlerdenim ben. Biraz da orada e, aykırı bir yorum yapayım. E, çünkü aslında bizim dediğim gibi yani bu tanımlamayı yapmamız vergilendirmenin nereye gireceğini anlamak açısından çok önemli. Ama geri kalan hukuki işlemler açısından o kadar önemli değil. Yani ben bunu satış sözleşmesine mi konu edeceğim, işte Trump'a mı konu edeceğim vesaire. Hani oradaki uygulama kurallarında çok ciddi serbest olduğu için o tarafta çok önemli değil. Hani ben tanımlanma açısından hani hukuki tarafı değil, yani sözleşmelerin yapılması açısından çok bir önemi yok dedim ama finansal hizmetler açısından gerçekten önemi var. Hani şirketlere danışmanlık verirken bizim için de mesela e, belki başka biri ya burada çok gri bir alan var git buradan yürü diyor ama ben hukuki görüş verirken mecburen demek zorundayım ki ya burada bir gri <laughs> alan var ve bu böyle de yorumlanabilir, böyle de yorumlanabilir. O zaman hani mesela benim verdiğim yorumlar da çok katı oluyor yapılmaması yönüm, yönünde. Ee, ama bu istemsiz bir şey yani çünkü ben oradaki riski kendi üstüme alamam. Çünkü S P K'nın nasıl yorumlayacağını bilmiyorum. Çünkü B D D K'nın nasıl yorumlayacağını bilmiyorum vesaire. Hani o yüzden de ya orada bir açık iletişim olması lazım. Aslında önümüze çıkan yükümlülük demin de konuştuğumuz gibi e, buradaki anti-money laundering yükümlülüklerine uyum. E, onun dışında da e, ülkelere artık aslında orada birazcık tercihi bırakıp bir lisans ya da e, işte bunu bir şekilde düzenleme, bunları listeleme yükümlülüğü bırakıyor. Bu da tabii ki sektörü e, etkiliyor çünkü artık e, işte merkeziyetsiz, e, kimsenin, herkesin serbestçe dolaştığı, isminin belli olmadığı, hani bu gibi vadeler, e, vaatler sunan blockchain'in aslında <laughs> bundan uzaklaştığını ciddi olarak ve e, regülasyonun içine sokulduğunu görüyoruz. Ha, bu yanlış mı? Yanlış olduğunu da savunmak çok güç. Çünkü yani siz bir ödeme kuruluşuna ya da işte bir bankaya yapılan her türlü işlemi takip edeceksin, burada bir sıkıntı varsa söyleyeceksin derken e, Bitcoin'le bunu yapmana gerek yok demek çok hani makul gözükmüyor. Yani devletlerin e, regülasyon <laughs> yapma mantığı açısından. Aslında burada Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkede düzenlemelerini yaparken diyor ki sen bu ülkede mukim bir şirket olmayabilirsin ama benim vatandaşlarıma yönelik pazarlama yapacaksan, bu kişileri etkileyen işlemler yapacaksan, açıkça bu markete hedef alıyorsan artık benim düzenleme alanıma giriyorsun. Yani yüzde doksanındaki aslında mantık hani bu şekilde.